Tutar Peki. mesela muhalefet parti liderlerine, davalar açılabilir. Yani e, ne bileyim insanın aklına bin türlü şey geliyor. Çünkü gerçekten senin söylediğin şeyden doğru gerçekten bir çaresizliğe doğru gidiliyor. Hem siyasi hem ekonomik açıdan. Yani e, onu bir şekilde aşmak e, zorundalar. Ben böyle e, kriz durumlarında her zaman Bahçeli'nin ne diyeceğine bakarım Ruşen. Bahçeli diyorsun bugün itibariyle seçim yok dedi tamam o zaman onu yok ona ona değil yani kriz ortamlarında Bahçelinin ne diyeceğine bakmak lazım çünkü Bahçeli bu yüzde 50 artı bir sistemiyle Erdoğan'ı ayaklarından prangalamış durumda siyaseten yani Bahçelinin veto ettiği bir şeyin olması mümkün değil ee, Bahçelinin istediği hele kamuoyuna açıkladığı bir şeyin de olmadığı örneğini pek görmedik bugüne kadar. En son işte bu infaz yasasından birçok e, suç örgütü lideri e, dışarı bırakılırken e, işte gazeteciler, siyasetçiler içeride kaldı.